Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Leomord oynayacağız. Rakip pickler fena değil. Gus sıkıntı bir tek bana. Amon, Digi, Grital. Ama aslında pickler güzelmiş ha. Ama bizim pickler de fena değil. Bizde ne var? Angela, Masha, Layla, bir de diğerine Mia.
Welcome to Mobile Legends.
Mia ne kardeşim benim be?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Mia ne kardeşim? Red'den başlayacağım.
Smash them! All troops deployed.
Bir önce botumuz direkt şu, ilk önce şunu çıkalım. Vursun da be. Nereden başladı acaba bu? Bilmiyorum. Şöyle vuralım şuna da. Hızlı şekilde. Kanka onu yapmana gerek yok. Ben tek alırdım ya. Zahmete gerek yoktu biraderim. İyi iyi şey yapacaksın diyorsan sorun yok. Lan vursana şöyle de. <laughs> Tamamdır, aldık. Şöyle hemen mavi. Bizimki dönmüş, çok güzel. Bizimki dönmüş. Flash'ı da almış. Red'ini oynarız biliyor musun onu? Aa, sattı Gus. Kanka oynarız şuraya.
Launch attack!
Geliyorum. Direkt basalım. Smite yok galiba diye gördüm.
Request backup!
Bilmiyorum tamam ama.
Request backup!
Basarız.
Okay.
Hasarlayalım şöyle. Şuna vurayım, şunu alayım. Onu alacağım. Hatta dur, gerek yok. Zaten bize bir şey yaptı. Keseriz hatta bunu direkt.
Request backup!
Çok iyisin be Angela.
First blood!
Çok güzel oynadı Angela. Eline sağlık kanka. Çok güzel oynadın. Çok iyi oynadı bizimki. Öne geçtik bayağı. Ama onu bir turdan mı kessek ya? Keseriz aslında. Buraya gelecek bence o. Bekleyeceğim. Bunun şeyi var. Ya bunu da keseriz.
You have slain an enemy!
Ya bunun taşı yoktu galiba diye biliyorum. Yok, varmış. Sattı sattı sattı.
Killing spree!
Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Launch attack!
Çok iyisin.
An enemy has been slain!
Ona devam etmeyeceğim. Ona gerek yok devam etmeye. Kanka. Mavisini oynayabiliriz. Oradan da bir bot ya da turtle yaparız ya. Irithel önünde var. Irithel biraz sıkıntı olabilir bize. Alayım şunu, bir rahatlayalım. Irithel'i gank atamam gerçi ya. Bir şeyim yok. İttireceğim buna bir de direkten. Direkt ittireyim ki yapışı alsın. Görüş üstünlüğünü alalım diye. Çok iyi bir şey. Önemli bir şey bu arada onu yapmak. Ah ah. Kanka. Oynamamız lazım şuna. Ya oğlum ne ağlıyorsun kanka? Oyna oyunun işte ya.
An ally has slain the turtle!
Çok ağlıyorsunuz ha.
Mega kill! An ally has been slain.
Lan! Hayır, canlara bak. Uf, yattı.
Ally has been slain.
400 sinirli. Öldüm ben.
An enemy has been slain. Shut down.
Öldü o da. Ah be, ölmedi. Shutdown'umuzu Gus'tan aldı. Sıkıntı biraz ama. Ha. Vallahi biraz sıkıntı. Kanka sana geleceğim ya, bekle. İlk önce maviyi alacağım, aşağı inerim ya. Kanka çık oradan, çık. Hazırlamana gerek yok kanka, neyse. Bozuyorsun bak. Bozuyorsun. Her şeyimi bozuyorsun. Canım benim. Gerek yok. Sen bana yardım etme kanka. Mia ile oyna sen. Gözünü seveyim. Gerek yok ki yardıma. Boşuna zaman kaybı yaşıyorsun sen. Bana fark etmez. Ben her türlü hızlı alacağım.
Initiate retreat.
Ben de şey yapmaya gerek yok kanka. Heh, tamam. Bota git kanka.
Okay.
Güzel.
Launch attack.
Ama burada bir şey yapamaz bize. Şunu çıkacağım ben. Geldim bota kanka. Tuttum onu. Yapıştırdım, çok vurdum. Oyna. Bak Gus geldi. Gör Gus'u, gör Gus'u, gör gör.
You have slain an enemy.
Ya bozdum Gus'u. Çok güzel vurdum hasarı ha. Tamamlayan biri olsa orada çok güzel olurdu. Kanka buraya gelir mi bilmiyorum. Bekleyelim burada. Gelmeyecek büyük ihtimalle. Gördü çünkü. Hoppala gel gel gel. Kaçma. Öldüm. Öldüm bu arada gelirse.
An ally has been slain.
Çok iyi kaçtık. Vur buna, vur buna. Affetme. Çok güzelsin.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Çok güzel. Bunu da kestik.
Double kill.
Dive atalım mı oraya kanka? Gerek yok bence ya. Tapta bizimkiler ölmüş. Maç ölmüş galiba tapta. Farm düşük bizim maçın ya.
Ult is not ready.
Dövdü ama sonra dayak yedi. Fiske atmışlar hep. Çıkmam lazım önce. Gus çok sıkıntı arkadaşlar. Gus tek atıyor ya direkt Leomord'a. Zaten adamın farmı düşük yani. Yoksa sıkıntı olur bayağı bizim için. Kanka turtle alacağım da siz botta ölmemeniz lazım. Güvenmiyorum da pek. Alırız ya turtle'ı. Hadi bakalım, bismillah başladık. Ölmeyin kanka, yeter orada. Lütfen ölmeyin.
Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle.
Bana girdi çocuk, o yüzden saldırdım da. Ay Digi! Masam bozma lan. Masam bozma.
Mega kill.
Our turret is under attack.
Bota bir tur daha gitmemiz lazım kanka. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Adam ağlıyor. Maçı keriliyoruz. Oğlum sana gelecek olan her zaman gelecek olan ben değilim kişi. Layla Angela ben geleceğim de.
Ult is not ready.
Kardeşim bir bekle. Turtle aldık anca geldik. Gelmiş bana laf atıyor boşuna. Gerek yok kardeşim ya. Bak ölmedi de. Keşke altta girseydim. Ölür diye şey yapmadım da.
An ally has been slain.
Kanka bizimkine geldiler.
An ally has been slain.
Bizimkini kesti ya. Bana bir şey yapamadım. Tam bizimki biraz tuhaf oynuyor ya oyunu. Bilmiyor oynamayı galiba.
Unstoppable!
Ama baksana mal olduğu buradan belli zaten. Laflarından, konuşmalarından direkt anlaşılıyor arkadaşlar. Böyle adamlar hep var arkadaşlar oyunda ya maalesef.
An enemy has been slain.
Uğraşıyoruz yani böyle tiplerle. Öldük.
An ally has been slain. Monster kill! Double kill! Triple kill!
Çok güzel. Maçı geliyoruz adam sövüyor yani, düşün yani. O kadar şey mal bir insan. Ne yapacağım bilmiyorum bunlarla ya. Bunlarla arkadaşlar muhatap olmayın kesinlikle.
Your team destroyed a turret.
Bunlarla muhatap olursanız kendinizi hem tilt edersiniz hem de bu adamın seviyesine düşersiniz. O yüzden hiç gerek yok.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Arkadaş şimdi bak yine bana söyleyecek. Gelsene Leomord. Gelsene. Leomord niye gelmiyorsun kardeşim? O orman niye dönüyorsun? Gelsene Leomord. Demesi lazımdı. Arkadaş niye çok, çok küfür ediyor ya.
Launch attack!
Neyse kanka biz de biliyoruz da küfür etmeyin, bir şey demiyoruz.
Initiate retreat!
<laughs> Bir de bunu alacağım. Arkadaş sadece bana giriyor. En azından bak bu adamı sevdim bak.
Legendary!
En azından giriyor.
An ally has been double kill.
Bana giriyor sadece ya. Adamım benim be. Güzel.
Your team destroyed a turret.
W'sunu aldık.
Our turret has been destroyed.
Çok güzel takladı kanka bizimki. Çok güzel. 10 numarasın be Angela.
Legendary!
Angela benimle oynuyor. Vallahi çok beğendim bu çocuğu. Benimle oynadığı için çok beğendim. <laughs> Ah be.
Your team destroyed a turret.
Gerçi buna gerek yok bence şu anlık ya. Ne bileyim alsam mı almasam.
Ult is ready.
Vahşi güçleri alacağım.
Bunu alacağım.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ne alacağım bilemedim ya ben. Neyse bunu alalım. Athena almayı düşünmüyorum ya.
An ally has slain Lord.
Gerek yok bence, bir şey olmaz o kadar. Ölmüyorum zaten baksana. Angela var. Hasar yiyemiyorum hiç. Bunlar ya. Ritel <laughs> banlandı küfürden. Kanka bot ittirmen lazım Mia.
Launch attack.
Ya dur ya. Athena çıkacağım. İçinde kalır. İçinde kalır. Ölmeyelim önce de bakarız sonrasına. Arkadaş item değişiyorum hemen. Hemen bir zırt delme ver bana oradan. <laughs>
Ult is not ready.
Hasarımız var ya, gerek yok bence şu an. Bu itemi bitireyim direkt alacağım. Güzel vurduk. Yani oynamamız lazım buraya.
Ult is not ready. Launch attack.
Güzel. Ultisini aldım Digi'nin.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Her şeylerini aldım. Her şeylerini aldım kanka, oyna.
An enemy has been slain.
Lan ne yapayım kanka ben oraya?
An ally has been slain.
ADC diff bu arada ha. Bizimkine bak bir de.
Your team destroyed a turret.
ADC falan bir de gelmiş bize sövüyor ya utanmadan.
Your team destroyed a turret.
Bak bu sefer de Irithel çok vuruyor, anladın mı?
Ult is not ready.
Yansıma zırhını almadık.
An enemy has been slain.
Millete kafa atıyor bu kardeşimiz.
An ally has been slain.
Aslanım benim be. Ne oynuyorsun ha sen, bu oyunu oynuyorsun ha. Irithel'i kesmemiz lazım.
Ult is ready.
<clears throat> Bekleyelim burada. Oynayabiliriz aslında buradan direkt ya. Gördü bizi kanka, gördü. <coughs> Oynamamız lazım bence. Oynayalım direkt. Hızlı hızlı bitirebiliriz maçı. Mia benim mavi alıyor reisimiz. Gelse oynayacağız ha buraya. Ulti bitti kanka, çıkabiliriz bir tur. Çıkın kanka, ultim bitti. İttirsin bir de oynayalım.
Launch attack! Ult is not ready.
Hızlı bitirmek istiyorum maçı. Lord falan beklemek istemiyorum hiç ya.
Güzel.
Ult is not ready.
Tamam bana gelme. Senin benim kesmen imkansız. Beni sadece Irithel'le Dayot keser.
Ult is not ready.
Hasarlayayım şunu.
Attack the Lord. Launch attack.
Güzel vurdum ama hasarı. Oynarız buraya kanka. Bence bitiririz buradan maçı. Ben öyle düşünüyorum. Mia'ya bakıyor gerçi de Mia eşek ne yapıyor?
An ally has been slain. Your team destroyed.
Çık ya. Bu eşekle hiçbir şey olmaz ya.
Initiate retreat.
Çık çık çık. Bu adamla hiçbir şey olmaz. Öyle bir giriş şekli yok lan. Güzel girse var ya hepsini kesecek. Önden girmişim zaten ben. Direkt al. Kanka vur direkt vur kanka. Direkt vur direkt vurun direkt vurun direkt vurun. Çok güzel kanka, kanka çıkmamız lazım.
Ally has slain Lord.
Kanka çıkmamız lazım buradan hemen.
Slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Çıkmamız lazım. Çıkmanız lazım biraderim. Lord boşa gitti. Maç sıkıntı ya. Bir tane Mia abi görüyorsun değil mi? Adam Mia almış, uğraşıyoruz Mia ile ya. Kamu spotu ya.
Ult is ready.
Sola girmeyin. Diğerleri yine oynuyor. Diğerlerinde sorun yok da. Mia tam eşek. Lan gelsene. Ne yapıyorsun lan?
Enemy unstoppable.
Kanka sen ne mal bir adamsın ya. Harbi diyorum ha. Tövbe.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Çok güzel gördün. Gör, gör, gör beni gör.
Ally has been slain.
Ya.
Shut down.
Hiçbir nasıl ölmedi ya?
Enemy good game. An ally has been slain. Ult is not ready.
Allah. Of, tek hasar da bende ha. Sıkıntı yani. Irithel maçtan maç da ADC farkı, başka hiçbir şey değil. Beni Irithel kesiyor değil mi abi? Yok. Kain'i satmam lazım mecbur ya.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Yine ölme lan, maç bitecek. Ölme lan. Bot ya, tam bot ya. Uğraşıyoruz şu botlarla uğraşmaktan ben harbi bıktım bu arada ha.
Our turret is under attack.
Bir gelmiş konuşuyor. Lan sen sus lan. Sen konuşma düdüklü tencere.
<coughs> Eşek abi bilmiyor ki karşıda var ya 3 tane AP var. Eşeğin build fena ya. Full DPS çıkmış. Kanka dedi girmeyin.
Ult is not ready.
Şey fokuslamamız Irithel fokus. Alttan yazayım da bizimkiler Maşa'nın Irithel fokuslaması lazım. Yansıma zırhı alması lazım. Bu build'de de yanlış ama yapacak bir şey yok.
Ult is not ready.
İnşallah kesebilir. Mia yapma kanka Mia öyle bir şey. Sakın ölme. Kanka vurmayın orada bir dakika. Şu an vurabilirsin orada.
Launch attack!
Tamam gir orada.
Our turret is under attack. An ally has been slain.
Smite yok bunun.
An enemy has been slain.
Kesemeyiz kanka. ADC farkına bak ya.
You have been slain. Enemy godlike. An ally has been slain. Good game. Our turret is under attack.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden maç kaybediyoruz.
Our turret has been destroyed.
Şu eşekler yüzünden maç kaybediyoruz ya. Lan nasıl lan yalan söyleme.
Our inhibitor turret is under attack.
Kaç kez gank geldim lan ben ona.
The enemy has slain Lord.
Git sen kulüp gir. Köpek. Uğraşıyoruz şu adamlar uğraşıyoruz arkadaşlar görüyorsunuz. Mal mal. Mal bile denmez yani. Mal desek mallara hakaret ya. İrithel girdik oyun bitti kanka. İrithel girsen ne olur daha ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Gözünü seveyim kanka nelere geldi maç. Girdi. Yani dakika kaç oldu? Benim adım kesmen lazım yani. Tek hasar bende takımda ya. Tek hasar bende ya. Başka hasar yok. Harbi yok.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Orada fight atacak. Bak şimdi hepsi ölecek orada.
Shut down. An ally has been enemy has been slain.
Allah'ta kesti çok iyisin lan. Helal lan size. Helal lan sana. Irithel yok orada Allah'tan.
Launch attack.
Irithel olsa Irithel kesmişler.
Turret is under attack.
Çok iyisiniz. Oyna kanka onu geldim geldim geldim.
Our turret has been destroyed.
Hayır ya yanlış yere ulti attım. Kovala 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 kovala.
Ben bunu keseceğim bu arada. Bırakmam ben bunu. Maç biter mi ya? Ne olur bitsin maç ya.
You have slain an enemy.
Ne olur bitsin ya. Ne olur bitsin ya maç. Kaybetmek istemiyorum.
Ult is not ready.
Kanka ne olur bitsin şu maç. Ne olur bak. Kanka kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
An enemy has been slain.
Kuleye vur. Elinize sağlık. Hadi lan, adamsınız lan siz. Adamsınız lan. Adamsınız oğlum. Mükemmel bir maç ya. Adamsınız ya.
Victory!
Çok iyi maç. Helal olsun lan. Çok güzel oynadılar orayı. Tek hasar ben diyorum, baksana abi. Yediğim hasara falan bak. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.